Evet, Ankara Kalesi'ne çıkan merdivenlerin başında bir aslanlı bir çeşme var. Bunun üstündeki bölümden size bir ulus manzarası göstermek istedim. Karşımızda Hacı Bayram Veli var. Bayram Veli Camisi var. Yanında Augustus Tapınağı ve Hacı Bayram Veli Camii Türbesi. Gördüğünüz bölüm antik çağda Augustus Tapınağı'nın, yani Roma dönemindeki imparatorluğu başlatan en önemli imparatorlardan bir tanesi olan Roma'nın belki de ikinci kurucusu Augustus'un, daha doğrusu Augustus'a ithaf edilmiş bir tapınak yapısı var. Hemen caminin bize bakan kısmında şu an 3 tane penceresi gözüküyor. Bu 3 pencere Bizans döneminde buranın kiliseye çevrilmesi sırasında yapılmış. Hacı Bayram Veli Camisi ise Osmanlı döneminde buradaki en önemli Bayramilik tarikatının kurucusu Hacı Bayram Veli Hazretleri tarafından yaptırılmış ve yanında da türbesi bulunan bir külliyenin son kalan parçalarından birisi. Burası şu an Ankara'nın, İstanbul'da nasıl Eyüp Sultan dini bir merkezi ise Ankara'nın da en çok ziyaret edilen dini bölgelerinden bir tanesi. Şu an görmüş olduğunuz alan Romalılardan da çok önce Frikler tarafından yerleşilmiş. Burada Friklere ait seramik örnekleri yapılan kazılarda bulunmuştur. Frikler döneminde de burada bir ana tanrıça tapınağı olduğu düşünülmektedir. Bunlar son dönemde restore edilen, yenilenen Ankara evleri. Anafartalar Caddesi ve karşıda modern şehrin eski silüetini bozan ama değişen yüzyılın simgeleri haline gelen yüksek binalar ya da gökdelenler. Burada size esas anlatmak istediğim Ankara Kalesi'nin 3 kısımdan oluştu. En yüksek zirvede iç kale var. İç kale içinde halen evlerin olduğu, eski ahşap evlerin olduğu sit alanı olan tarihi bir bölge.
İçinde iç kalenin en önemli yapı Alaaddin Camisi. Selçuklular döneminde onarılmış, tekrar düzenlenmiş bir bölge. Ankara Kalesi'nin aslında savunma sistemi demek daha doğru olur. Şu karşınızda gördüğünüz Hacı Bayram Camisi'nin hemen alt kısmında geçen de videosunu çekmiş oldum. Orta Çağ'dan kalma sur duvarları parçaları var. Ankara'nın Roma dönemi sonrası yerleşimin artması, nüfusun artması sonucunda Roma dönemine kadar kale civarında olan yerleşimi Hacı Bayram Camisi ve daha ilerilerine kadar yayılmıştır. O yüzden Ankara Roma Hamamı ve dış kapı civarındaki daha farklı eserler, kalıntılar, bugün görülmeyen ya da inşaatlarda bulunup tekrar üzeri kapatılan izlerden dolayı şehrin çok çok daha ilerlere, hatta bugünkü Ankara'nın Maltepe, Demirtepe, Bahçelievler taraflarına kadar yayıldığını biliyoruz. Daha önceki videomda da size aktarmıştım. Hacı Bayram Veli Camisi'nin olduğu bölgede sur duvarları var. O Bizans döneminde yapılan, Justinianus döneminde yapılan en dış surlar. Ankara'yı en dıştan koruyan sur duvarlarıydı. Fakat çok az bir parçası günümüze geldi. Hatta sadece Hacı Bayram Camisi civarında birkaç kalıntısı var. Onun dışında çeşitli inşaat kazılarında da izlerine rastlandı. Şu an gördüğünüz ikinci sur, iç kaleyi dışarıdan koruyan ikinci surlar, dış surlar. Burada dikkat etmek istediğim, bütün kaleyi başka videoda anlatacağım. Çok uzun süreceği için. Burada dikkatimi çeken bu kale duvarlarının aslında granit taşından yapıldığı. Fakat arada beyaz beyaz bazı mermer parçalar var. Ya da işlemeli taşlar var. Mesela bakın şurada, oraya tam giremiyoruz ama şurada gördüğünüz delikli taşlar Ankara'nın su sistemini sağlayan, kanalizasyon ya da içme suyunu sağlayan toprak künkten yapılmış sistemin dıştan koruması için yapılmış taşlar, oluklu taşlar. Bunların birçok örneği şu an Ankara Roma Hamamı'nda var. Burada da kale duvarlarında kalmış örneği. Bakın burada da hatta içine güvercin yuva yapmış. Dediğim gibi bütün kale surlarını gezerseniz bunlardan çokça bulacaksınız. Bugün sadece belli bir kısmını göstereceğim size. Bakın o ana kaya, esas saf doğal kaya. Kale bu surların üzerinde yükseliyor. Burada gördüğünüz mermer parçaları var.
Bu mermer taşlar birazdan daha farklı örneklerini de göstereceğim. Roma dönemine ait güzel süslü binaların Bizans dönemindeki çöküş döneminde tamamen önceliğin savunma olduğu için ve düşman saldırılarına karşı savunmanın önemli olduğu ve tamamen ihtiyaca yönelik hayatta kalmak için bir artık kaygı oluştuğu için Roma dönemine ait tapınakların, tiyatroların vesaire farklı farklı yapıların, hamamların taşlarının sökülerek bu Bizans dönemi surlarında kullanılmış olmasını gösteriyor bu beyaz taşlar. Bunları devşirme taş deniyoruz. Yani toplama taşlar. Çeşitli binalardan toplanmış. Evet, burada da yine çeşitli bezemesiz olmakla birlikte Roma dönemi mermer binalarından çıkarılmış taşlar. Şu köşede bir süslü bir taş var. Oraya. Evet. Bu da Svastika isimli meşhur Nazilerden dolayı ünlenen fakat Anadolu'nun ve dünyanın birçok medeniyetinde kullanılmış bir sembol. Aynı zamanda Meander figürü olarak da adlandırılıyor. Buradaki dikkat çekici Gamalı Haç olarak akıllarda kalan simgenin başka bir yapıdaki süslemenin parçasının burada kullanılmış olması. Evet, bakın granit taşlardan kendilerini ayırt eden beyaz mermer Roma dönemine ait muhtemelen tapınak taşları. Çünkü tapınaklar Bizans döneminde paganizmin sembolleri olduğu için artık kafirliğin, putperestliğin simgesi olarak görüldüğü için öncelikli olarak bunlardan başlandı yok edilmeye ve bunların taşları çeşitli yapılarda kullanıldı. Evet, çok köşe görünmeyen bir yerde yine kullanılmış bir sütun parçası. Yine üzerinde bakın burada yapan ustanın zamanındaki taşçı ustasının işareti olması çok büyük olasılıkla olan işaret barındıran ve mermer oluk bulunan Bir mermer parçası. Evet, bakın burada 4 tane köpek vardı. Köpekler bana hırladı. Hatta bir tanesi üstüme doğru saldırdı. Hamle yaptı diyelim. Saldırdı. Çok aşırı bir kavram olur. Baktım kaçmıyorlar. Baktım kaçmıyorlar. Kaçmadığımı gördüler. Geri kaçtılar. Yani sokak köpekleri saldırıyor falan deniyor da aslında çoğu saldırmıyor. Saldırı gibi yapıyor. Ama insanlarımız psikolojik olarak altyapılarında korku olduğu için kaçıyorlar ve kaçarken de çoğu zaman arabanın altında kalanlar var. Tabi bunu genelleme olarak söylemiyorum ama genelde sokak köpekleri ısırmaz. Sadece bağırır, havlar. Ama bakar siz güçlüsünüz, korkmuyorsunuz, kaçarlar. Neyse, konumuza ilgisi değil bu. Belki de dediğiniz gibi ısırabilirlerdi ama bunlar kaçtı. Yine sur duvarlarında Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne giden yol olarak size söyleyebilirim burayı. Ya da iç kaleye çıkan yol. Yine her yerde beyaz sütunlar. Daha doğrusu beyaz mermer taşlar. Şurada mesela bir sütun parçası var. Bakın orada bir sütunun gövdesi. Bakın burada burç yapmış sur duvarları. Böyle dışa doğru yuvarlak ya da kare şeklinde taşmalar varsa kalelerde bunlar burçtur. Bakın köpekler hala şimdi oraya gittiler. Bakın. Bakın burada da güzel bir muhtemelen mezar ya da yazıt parçasını kullanmışlar surlarda. Fakat hatta haç bile olabilir. Silik bir haç var orada. Fakat burada ateş yakılmış, zarar verilmiş. Burası da kapatılmış bunlarla. Fakat ne iş yarayacak ayrı. Neyse, şimdi buraya kadar girmiyoruz. Gerek yok. Bakın buralarda da hep beyaz Roma dönemi eserleri. Şurada güzel bir parça var.
Evet bakın. Gördüğünüz mü, bildiğiniz sütunu kullanmışlar burada. Şimdi köpekler de buradan gidiyor çaktırmadan. Evet bakın, siyah granitten de bir oluklu taş var. O da burada devşirme malzeme olarak kullanılmış. Bakın bunlar hep mimari parçalar, mimari ögeler. Bakın burada da çok önemli aslan. Aslan heykeli var. Yüzü tahrip olmuş. Ortasında da minik minik delikler var. Yine sütun parçaları. Aslanı, evet. Bu aslanı burada hakikaten güzel bir dekoratif öge olarak kullanılmış. Bakın buralarda da değişik, çok sık antik kentlerde gördüğümüz bir mimari parça. Yine bir burada süslü bir parça var. İyon tarzı bir sütun tamburu. Evet. Muhtemelen eskiden üzerinde bir yazıt barındıran çok güzel bir mermer parçası. Yine bir burç. Muhtemelen eskiden daha yüksekti. Hava kapalı olduğu için karanlık çıkıyor. Bakın burada da demin bahsettiğim su künklerini taşıyan, koruyan daha doğrusu delikli bir granit taş. Yine mimari ögeler. Bizans döneminde su tesisat yapısı, Roma dönemindeki mükemmel olan bu su tesisat yapısı bozulduğu için su tesisatına ait parçalar böyle yapılarda kullanılmış. <coughs> Bakın burada da bir farklı bir parça, mezar taşına benziyor. Yavaş yavaş Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne doğru gidiyorum. Belki Ankara'da 60-70 yıl <laughs> yaşayıp ömrünü burada tamamlayıp buraları görmemek bence ilgi meselesi ama büyük bir kayıp. Ankara sadece Kızılay'dan ibaret değil. Herkesin biraz tarih sevgisi varsa içerisinde buraları gezmesi lazım. Çünkü çok uzak yerler değil. Bir otobüs mesafesinde.
Evet, şu anda çok ilginç bir parça yok. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin orada birkaç bir parça var. Orada da videoyu sonlandıracağım. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin hemen karşısında Bedesten Sokağı var. Orada bir Bedesten yapısı var. Yine sur duvarları burada devam ediyor. Bakın burada gördüğümüz Yunanca bir kitabenin, yazıtın yarısı kopmuş bir parçası. Yine burada haç figürleri var Bizans döneminde. Bunlar muhtemelen Bizans'tan sonraki Selçuklu onarımlarında kullanılmış. Çünkü buraya ters haç da konmuş. Hani düz konsa belki burayı koruması için yapıldığını düşünebiliriz. Fakat ters haç olduğuna göre daha sonra konmuş buraya. Yine burada bir aslan heykeli var. Bakın aslan heykelini görüyorsunuz. Buraya monte edilmiş. Evet, şimdilik bu kadar. Surların başka yerlerinde de çeşitli eserler var. Onları da ayrı bir videoda göstereceğim.